Geçtiğimiz haftalarda evlenen ünlü sunucu Ece Erken ile eşi Şafak Mahmut Yazıcıoğlu, yakın dostlarıyla Bodrum'da Yıldız Tilbe'nin sahneye çıktığı mekana gitti. Hesabı görünce şok oldular. Hem servisten hem de gelen 19.250 lira hesaptan rahatsız olan Mahmut Şafak Yazıcıoğlu, ödemeyi yaptıktan sonra işletmeciye bu milleti dolandırmak değil mi diye sitem edince gerginlik çıktı. Ünlü çift, karakola giderek işletmeden şikayetçi oldu. Ünlü isim yaşadıklarını sosyal medya hesabından böyle anlattı. 6 kişilik hesap. Dün gece arkadaşlarımızla hayatımızda ilk kez gittiğimiz mekanda Yıldız Tilbe'nin 23.20'de sahne almasından ve yemeklerin geç gelmesinden dolayı müşteriler mekanı çatal bıçakla protesto ettiler. Gece 01.00'de Yıldız Tilbe hala sahnedeyken ana yemek köfte olan bir iki çeşit meze verilen mekanda 6 kişi için 19.250 lira hesap ödedik. Eşim hesabı ödedikten sonra isyan etti. Eşim ödemeyi yaptıktan sonra bu milleti dolandırmak değil mi diye sitemini belirttikten sonra yanımızdaki arkadaşımız darp edilirken eşim araya girmiştir. Şikayetçi olduk... Yani hesap ödememek için değil, ödenen hesaba edilen bir sitem söz konusu. Zaten gergin olan diğer müşteriler de tepkilerini belli etmiştir. Yazıldığı gibi kaş göz patlamadı. Şikayetçi olduk, dava açıyoruz. Kaynak bağlantısı, En Son Haber Adblog Test.